Şu düzelteyim kız azıcık. Sonra yok yamuktu, yok oydu, yok buydu. Şu gözüküyor ama yani yapacak bir şey yok ona. Dolabımın gözükmesini istemiyorum. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok merak edilen bir ürünü ben de çok merak ederek almıştım. O yüzden sizin bu videoyu seveceğinizi bilerek çekiyorum şu anda. İki üründen bahsedeceğim size. Ee, biliyorsunuz artık son zamanlarda makyaj evet çok yapılıyor yine ama çok hafif makyajlara dönüldü. O işte mat rujlardan glosslara dönüldü. Pürüzsüz ten makyajından artık çiller vesaire yapıyor. Her şey doğallaşıyor ve artık en sonunda iş cilde geldi. Yani aslında cildinin güzel olması gerektiği ve cilt bakımının aslında çok önemli olduğu bir dönemdeyiz ve bu bir moda artık. İnsanlar deli gibi evde cilt bakımı yapıyor. Bu Covid'den dolayı da zaten evde olduğumuz için dediğim gibi deli gibi, deli gibi, deli gibi cilt bakımları yapıyoruz. Ben de yapıyorum ve bunun karşılığını aldıkça, yani cildinizdeki o düzelmeleri gördükçe, o ışıltıyı gördükçe daha çok yapasınız geliyor. E tabii artık böyle olduğu için cilt bakım ürünlerinden çok masaj aletlerine de bir yönelme oldu. İlk olarak Jade Roller çıktı. Şurada bir yerlere resimini koyarım. Bu e, taşlı masaj aleti. Onunla ilgili de video çekerim. Onunla ilgili de yorumlarım var. Ben bayağıdır kullanıyorum o ürünü. Ama siz daha çok bu iki ürünü merak ettiniz. Kutusunu size göstereyim. Bu iki titreşimli yüz masaj aleti olarak geçiyor. Çok merak ettiniz. Ben bunu Damla bir işte gördüm ve aşırı hoşuma gitti. Çünkü zaten Jade Roller kullanıyorum. Onun etkisini gördüğüm için, yani bu etki aslında en başta Foreo'dan başladı. Titreşimli, yani yüze titreşim verme olayı Foreo'dan başladı. Çok memnun kalındı. Daha sonra işte bu yüz taşlarını ve en sonunda olay bu titreşimli ürünlere geldi. Şimdi ben ilk olarak birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Daha sonra ürünlere geçeceğim. Çünkü ürünleri kullanırken bunu anlatabileceğimi düşünmüyorum. Bütün bu titreşimli ürünlerin, Foreo'nun olsun, işte Jade Roller'ın olsun, masaj aletlerinin tüm işlevinin altında yatan şey yüzdeki kılcal damarlardaki kan akışını hızlandırıp cildi aktif hale getirmek. Hücre yenileme özelliğini aktif hale getirmek, yani e, kan akışını aktif hale getirip ürünleri daha iyi emmek. Foreo'da mesela temizledikten sonra nemlendirme işlemi yaparken, serum yaparken cilt çok çabuk emiyor. Çünkü titreşim olayı var. Amaç sonra kullandığınız ürünü, serum olsun, nemlendirici olsun en iyi şekilde emmek ve cildi iyileştirmek. Yani cildi iyileştirmek istiyorsanız öyle kremi daha çok emiyor. E, gençleştirme serumuysa, çizgilenme serumunuz varsa bu etkiyi daha çabuk görmeye başlıyorsunuz. Yani sonrasında kullanılan bütün ürünlerin etkisini arttırmak için yapılan e, bir işlem aslında. Bunların hepsinin altında yatan amaç bu. Bunu bahsettiğim için rahatım. Bütün olay bunda yatıyor çünkü. Trendyol'dan aldım. E, ikinci ürüne sepette, yani bu markadan ikinci ürüne sepette yüzde kırk mı yüzde elli mi ne indirim vardı. İkisini birlikte seksen üç liraya aldım. E, ürünün kabı bu şekilde mister Wish yazıyor ama Trendyol'da markası Dopagu olarak geçiyor. Bu şekilde bir kutusu var.
Ve arkasında böyle işte Türkçe olmayan yazı var. Artık Çin mi Japon mu ne hiçbir fikrim yok. Ben buna biraz alındım, gücendim.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Yani çünkü burada Türkçe bir şey yok. Sonuçta insan bir Türkçe bir şey koyar yani, bu Türkiye'de satılıyor. Tam olmak zorunda değil. AliExpress'ten çok ürün alıyoruz. Onu da aramıyorum bunu ama Türkiye'de yani Trendyol'da olduğu için bir tık aradım. Niye aradım derseniz, ürünü böyle açtığınızda içerisinde sadece ürün var. Asla bir kullanım kılavuzu, bir garanti bir şeysi, hiçbir şeyi yok. İkinci ürün bu yüz olanıydı. Bir de göz olanı var. İki çeşidi var. O da bu şekilde. Yok yani, sallıyorum falan. İçini de açmak istemedim. Hiçbir şekilde yok. Kullanım talimatı, kullanım kılavuzu, işte ne işe yaradığı vesaire, bununla ilgili hiçbir şey yok. Doğal olarak da insanlar da merak ediyor. Bence bu çok büyük bir dezavantaj. Çıkartıyorum. Bu şekilde yüz için olanı, bu göz çevresi için olanı. Hemen size yakından gösteriyorum. Şu şekilde. Ee, ben çok şaşırdım. Ondan bahsetmek istiyorum. Geldiğinde de çok şaşırdım. Çok hafif ürünler ve duyuyor musunuz bilmiyorum. Plastik yani. Bu tarafı bir metal değil. Çok hafif ve dedim ki acaba bu çok dandik bir şey mi dedim kendi kendime. Malzemesi böyle bir şey. Bu şekilde üç kademesi var. Böyle çevirip pil takıyorsunuz. Şu şekilde. Ben pili takayım şöyle hatta. Ters oldu. Takamadım ya. Hı, bozdum ürünü arkadaşlar. Hı, şimdi oldu. Pilini takıyorsunuz, ürün bayağı ağırlaşıyor. Yani ilk aldığımda ürünün bu kadar hafif olması ve böyle plastik bir ürün olması beni biraz e, moralim bozdu. Yani bu kadar dandik bir şey miydi dedim kendi kendime. Daha sonra yorumlarımı anlatacağım size. Bu ilk izlenim videosu değil çünkü. Bu şekilde şöyle üç ayarı var. Bu zaten taktığınızda şöyle açıyorsunuz ve titreşim sesini duyabiliyor musunuz? Elimi koyayım şöyle parmağımı, oradan anlayın. Aşırı bir titreşimi var. O kadar iyi ki titreşimi görüyor musunuz parmaklarımı? Çok iyi yani bu titreşim, elim kayıyor. O kadar iyi bir titreşimi var. Bu kadar titreşimi ben beklemiyordum. Ve göz çevresi için olanı var. Onun şöyle bir kapağı var. Hemen şöyle açıyorum. Şöyle rolon bir ucu var. Bu uç dönüyor ve metal. Diğeri gibi değil. Ve bunun da aşırı bir, yani elim şu an zor duruyor üstünde, kayıyor hemen. O kadar iyi bir titreşimi var. Yani iki ürünün de titreşim konusunda gerçekten üst seviyede. Bu ürünleri ne zaman kullanıyoruz? Cildimizi temizledik. İyi temizlenmiş olması gerekiyor. Çünkü bundan sonraki kullanacağınız tüm ürünleri cildiniz iyi emecek. O yüzden cildinizi iyi temizleyin ki ürünler işe yarasın. Cildim şu an temiz zaten ama bir gül suyuyla şöyle bir sileceğim.
Gül suyuyla tonik olarak kullanıyorum çünkü ben gül suyunu. Şöyle bir sileceğim. Şimdi ürünlere geçiyorum. Benim tavsiyem, bu çok kaygan olmuyor görüyorsunuz. Yani uygulamaya çalıştığınız zaman bunları, benim cildim belki kuru olduğu içindir bilmiyorum. Yani kaymıyor ürün. O yüzden ben ürün uygula yani ürünü sürüp çok fazla dağıtmayıp, yani cildi emmeden kullanmayı tercih ediyorum. Bence öyle daha iyi. Cildiniz yağlıysa ya da nemlendirici öncesi uygulayıp cildi iyice böyle harekete geçirip sonra nemlendiricimi uygulamak istiyorum derseniz de uygulayabilirsiniz. Ama bence e, nemlendiricinizle birlikte masaj yaparak iyice ürünün emmesini sağlayın. Daha kolay bir şekilde yaparsınız. Çünkü dediğim gibi ilerlemesi çok zor oluyor. Bayağı zor oluyor. Göz çevresiyle başlamak istiyorum. Böyle göstereyim. Sephora'larda bulabilirsiniz. Bunun yerine L'Oreal'in, bunun kendi başlığı da var, masaj başlığı da var, soğuk aslında ama L'Oreal'in Mucizevi Yağ göz çevresi kremini de kesinlikle tavsiye ederim. Aşırı iyi. Benim buradaki en büyük taktiğim, yani bu ürünleri kullanmadaki en büyük taktiğim ürünü tamamen yedirmemek. Yani şöyle bir göz çevremde, şöyle açayım şuraları biraz daha. Şuralara da hatta çok yedirmeden bol bir şekilde uygulayıp bu ürünleri kullanacaksam bırakmak. Çünkü ürünün kayması için bir taban bırakıyorum. Çok gözümün altına getirmiyorum bunu uygularken. Ürünü göz çevreme yediriyorum. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Titreşimi çok iyi. Biraz daha aşağı inebilirsiniz. Böyle göz çevreme uyguladıktan sonra çok fazla bastırmıyorum. Kapatıp söyleyeceğim. Çok fazla bastırmıyorum. Çünkü benim göz çevremdeki deri zaten çoğumuzun da öyle. Çok ince. O yüzden bu ürün hem metal hem ağır olduğu için çok fazla baskı yapmayın. Hafif böyle geri çekiyorum ürünü. Çok böyle bastırarak uygulamıyorum. Göz çevrene zarar görebilir. İlk kullanırken biraz zorlanmıştım çünkü hani bu çok göz çevremi benim irite eder diye düşündüm. Ama hafif elinizi böyle yukarıda tutup uygularsanız, yani çok bastırarak değil de çok hafif şöyle uygularsanız iyi olur. Daha rahat uygulamış olursunuz. Bu içerisindeki rolon dönüyor. Bu metal rolon. Ve bu göz çevrenizdeki ince çizgilerin azalmasına, kaz ayaklarının oluşumuna engel oluyor. Aynı zamanda da göz çevrenizdeki bu kremi daha iyi yemesini sağlıyor. Yani kremin emilmesini sağlıyor ve kullandığınız kremin etkisini artırıyor doğal olarak. Daha sonra ben şöyle şalımı biraz açacağım şuradan. Bu kısımları şöyle yukarı çekerek de uyguluyorum. Şu kaz ayaklarımın olduğu kısımları ve çok etkisini gördüm diyebilirim. Çünkü bundan daha derindiler. Biraz şöyle göz altıma getiriyorum. Ve elim acayip titriyor şu anda. Şu kaşımın altına çok hafif, çok bastırmadan.
Şu kısımları da biraz uyguluyorum. Tabii şal da şu an beni engelliyor. Biraz daha yukarı çekiyorum ben bunları böyle uygularken. Ve daha yukarı doğru cildi atıyor. İkisinin arasındaki farkı görüyorsunuzdur belki. Bakın burası ıslak. Bu tarafı kuru. Çok güzel bir şekilde nemlendiriciyi göz çevrem emdi. Şimdi diğer tarafa da yapıyorum. Bu ürünleri migreni olanlar kullanıyormuş. Benim de bazen tutuyor böyle çok baş ağrım. İlaç içince bile geçmiyor. Deneyeceğim ben de. Şu şakak kısımlarına bu ürünleri uygulayıp dolandırıp bu kısımlara o ağrıyı alıyormuş, bilmiyorum. Ben de denemedim. Deneyen varsa yorumlara yazabilir. Bakın burayı da çok güzel bir şekilde göz çevrem kremi emdi. Bir şeyden bahsedeceğim size. Bunu dediğim gibi nemlendirici uygulayıp bu ürünü uygulayabilirsiniz. Şu an kullanacağım ürünü. Yağlı da kullanabilirsiniz. Yani çok kuru ciltliyseniz yağ uygulayıp üzerine bununla masaj yaparak o yağı yedirebilirsiniz. Ben serumum için uyguluyorum. Çünkü serumumun yapısı tam böyle krem gibi değil. Göstereceğim birazdan. Yapısı çok elverişli olduğu için serumumu uyguluyorum. Masajımı yapıyorum. Daha sonra nemlendiricimi uyguluyorum. Ve cildim aşırı topladı. Bunların hiçbiri sivilce olmadı mesela. Böyle kaldı. Yani cildim çok iyi durumda. Bunlar da nazar bozan bu kadar olsun yani. Alnımda falan bayağıdır sivilce çıkmıyor. Çenemde işte birkaç tane böyle çıktı. Onlar da çok çıkmadı yani. Aktif çok olmadılar, söndüler. Göz çevresi kremimin aynı markası. Yine Sephora'larda bulabilirsiniz. Şimdi size bunun yapısını göstereceğim. Dediğim gibi yapıya göre değişiyor. Bunun yapısı böyle jelimsi bir yapı. Şöyle göstereyim size. O yüzden bu ürünü uygularken çok iyi oluyor. Serumumu şu an cildime çok yedirmiyorum. Kaba taslak bir şekilde bıraktım. Şöyle fazlasını elime sürüyorum. Ve ürünü uygulamaya geçiyorum. Çünkü elimle böyle uygularsam cildim onu emecek. Rahat uygulamak için bunu yapıyorum. Açıyorum. Şöyle bir alet ve titreşimi çok iyi. Uygulamayı yaparken hep yukarı doğru hareket ediyorum. Ve bir süre sonra kılcal damarlardaki kan akışını hızlandırdığı için yüzümde böyle kızarmalar oluyor. Ve benim normalde cildim asla kızarmaz. Yani krem sürerken elimle kızarmaz. Bu işe yaradığının en büyük kanıtı. Hep böyle yukarı doğru. Git gel hareketleri asla yapmayın. Hep yukarı doğru. Altta serum olduğu için çok kolay bir şekilde uygulama sağlayabiliyorum şu anda. Birazcık bastırıyorum. Özellikle şu kemik kısımlarında ödemler yukarı çıksın ve cilt hattınız, çene hattınız oluşsun diye.
Tabii şalım şu an beni biraz engelliyor. Diğer tarafa geçiyorum. Aynı şekilde. Daha sonra şöyle burun çevreme de yapıyorum. Eğer ödem varsa veya bu işlemi sabah da yapabilirsiniz. Çenemi uyguluyorum biraz. Şu şekilde. Kendi yaptığım hareketleri gösteriyorum. Yani daha profesyonel bir şekilde yapanlar illaki vardır. Ben kendim bu şekilde uyguluyorum ve gayet memnunum. Daha sonra alnıma geçiyorum. İlk olarak şöyle bir yukarı doğru uyguluyorum. Daha sonra ben şöyle kaşımı çattığım için şurada çizgilenmeler var. Onlar için şöyle geçiyorum. Hep yukarı doğru, hep yukarı doğru. Kaşları hep yukarı doğru. Saçımın dibine kadar çekiyorum normalde. Ve bu işlemi cildim tamamen serumu emene kadar yapıyorum. Yani ürün uygularken zorlanana kadar yapıyorum. Ve sürekli aynı yerde takılmıyorum. Yüzümü dolaştırıyorum. Çok cildi yormak da iyi değil. Evet, bu şekilde işlemimi bitiriyorum. Şu an cildim gayet iyi emdi. Bir tık da kızardı. O kızarıklık geçecek zaten. Hassas ciltlerde kullanabilir bu arada. Temizlemesini ben hemen gümüş suyum var biliyorsunuzdur. Gül suyuyla falan temizleyebilirsiniz. Çoğu kişi böyle ürünleri kullandığında, özellikle bu kemik taraflarında kullandığında, sürekli yaptığında bu kemiğin belirginleştiğini, işte ödemin, ödem atmak için zaten ödemi yaymak için geri kalanına. Çoğu kişi buradaki kemiğin belirginleştiğini söylüyor. O kadar çok yapmadım şu kemik kısmını ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Şu gıdık aynı şekilde, şu gıdığı da yap- yapanlar, memnun kalanlar çok var. Bunu da kesinlikle size tavsiye ederim. Ben de çok gıdık yok yani. O yüzden çok oraya yapmıyorum. Ama bu da bir tavsiye olsun. Şimdi yüzümde şu göz çevresi için olanını şu kısımlara kullanıyorum arkadaşlar. Benim en takıntılı olduğum kısım şu kısım.
Ve kapatacağım. Ve kesinlikle bunun faydasını gördüm. Göz çevresi konusunda da gördüm. Benim gülünce çok böyle çıkıyor. Bu e, derinliği biraz azaldı. Ve şu kısımlarda, şu güldüğümde çıkan kısımlar, bendekilerin kesinlikle azaldığını düşünüyorum. Ve kesinlikle tavsiye ediyorum şu kısımdan çok şikayetçiyseniz. Yüzümü bitirdikten sonra tekrar bunu çalıştırıyorum ve bu çizgi şuradaki kısımlara bu ürünü uyguluyorum. Yani ilk uygulamadan fark edeceksiniz. Çok yormuyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Bu başlık dönüyor tabii ben uygularken. Onu da tekrar söylemek istedim. Ürünü sürtmüyorum yani. Ürün zaten kendi içinde bu yuvarlak metal başlığı dönüyor. Ve ürün de yayılıyor. Ben buraya çok takığım ya. Onu fark ettim. Bu şekilde yaptım. Daha sonra ben böyle yaptıktan sonra, yani bütün masajımı yaptıktan sonra kremimi uyguluyorum. Bu aralar çoğu zamandan beri Madecassol zaten kullanıyorum biliyorsunuz. Ciltteki bu lekelere çok iyi geliyor. Hücre yenileme özelliği var. Şimdi bir de Madelab çıkmış. Bu biraz e, hassas ciltlerde etki yapıyor. O yüzden ilk başta kolunuzda deneyip öyle uygulayın. Ya da direkt Madelab alabilirsiniz. Ben de bir etki yapmadığı için cildimi iyileştirme zamanlarında, özellikle böyle iyileştirici bir masaj yaptığımda bunu uyguluyorum. Hemen zaten cildim emiyor. Çünkü şu an cildim acayip aktif ve kan akışım hızlı. O yüzden sonra uyguladığım serum, artık krem ne varsa onu cildim hemen emiyor. Ve gerçekten bu iki üründen çok memnunum. Şimdi memnun olmadığım kısımdan bahsedeceğim. Dediğim gibi bu yapısını, başlığını daha iyi beklerdim. Yani malzemesini daha iyi bir şey beklerdim. Neden derseniz böyle ürünler atıyor. Hani soyulup atan ürünler var ya, o tarzda. Ben bu ürünü alalı bakayım şimdi ne kadar olmuş. Çünkü öyle bir sorun yaşamadım. Ee, çok uzun süredir kullanmıyorum çünkü. Şimdi soyulma yapmaz da diyemeyeceğim. iki Aralık'ta sipariş vermişim. iki aydır neredeyse. İlk bir hafta falan kullanamadım. Yaklaşık bir buçuk iki aydır kullanıyorum bu ürünü. Ve hiçbir şekilde burada atma olmadı. Bir şey olmadı. Ee, direkt böyle peçeteyle de sildiğim zamanlar oldu böyle uğraşmak istemediğimde. Yani hiçbir şekilde burada atma olmadı. Zaten ürünün amacı bu başlığı değil. Kesinlikle verdiği titreşim. Niye bu başlık çok önemli diye aklımızda kaldı. Hem Jade Roller, bu rollerlar taş kısmı iyi geldiği için cilde önemli olduğunu söylüyorlar ve satış olmuyorlar. Hani taş iyi, cilde iyi geliyor diye. O yüzden bu başlık kısmına çok takılıyor herkes. Ama bence bunun en önemlisi titreşimi nasıl verdiği ve titreşimi çok iyi veriyor. Şimdi iki ürünüm E, fiyatı çok iyi bence. Ben seksen üç liraya aldım. Çok iyi bir fiyata aldım. Ve yüzde kırk indirime de zaten giriyor Trendyol'da. Linkini aşağıya bırakırım. İki ürün arasında kalırsanız, hani göz çevremde bir sıkıntım yok derseniz, acaba göz çevresini almayayım derseniz bence sadece bunu da alabilirsiniz. Çünkü bunu buralara da uygulayabiliyorsunuz. Göz çevrenize de çok kolay bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Ondan da bahsetmek istedim size. Yani iki ürünü aslında almanıza gerek yok. Bu sadece daha ince çizgiler ve daha ince bölgeler için iyi bence. Bence iki ürünü de gayet iyi anlattığımı düşünüyorum. Yani kendi yorumlarımı gayet iyi aktardığımı düşünüyorum. En başta da uygularken de sonrasında da aklımda olan tüm şeyleri söyledim. Daha e, yorumlarınız varsa hem kullananlar ya da merak edenler ya da kafasındaki soru işaretini, cevabını bulamayanlar aşağıya yorumlarına, yorumlarına, yorumlara sor, aşağıya yorumlara sorularını bırakabilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Biraz daha aktif olmaya çalışıyorum bu aralar. Beni motive etmiş olursunuz. Aşağıya e, istediğiniz video içeriklerini de yazabilirsiniz. Öyle kısa bitti. Makyaj yapmadan bitti bu video. Gayet böyle bakımlıyım. Bence şu an cildim makyaja da çok iyi hazır. Makyaj da yapabilirim. Belki makyaj videosu çekebilirim. Bana hiç belli olmaz. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.